Merhabalar. Bugün size Türk Edebiyatımızın unutulmuş, kıyıda köşede kalmış yazarlarından biri olan Nahid Sırrı Örik'ten bahsedeceğim. Nahid Sırrı Örik aslında Cumhuriyet'in ilk dönemlerinde çok kıymetli eserler vermiş bir yazarımızdır. Tiyatro oyunları, öyküler ve o dönemde iki tane roman yazmıştır. Kıskanmak ve Abdülhamid Düşerken adında bu iki romanı basılmıştır. Fakat hem o saraycı düşünceleri, o sarayı, saltanatı arzulayan düşünceleri hem de birazcık o döneme tabii çok yabancı şeyler, o anlamda bugün bizim için öyle değil belki ama cinsel eğilimleri, farklı cinsel eğilimleri nedeniyle de biraz geri planda tutulmuş, o zamanın edebiyat çevreleri tarafından ötelenmiş bir yazar kendisi. Fakat edebi manada hem dil kullanım, anlatım hem de o insanın psikolojik yanlarını irdelemesi açısından harika bir yazardır. Mutlaka eserlerin okunması gerektiğine inandığım bir yazar Nahid Sırrı Örik. Biraz hayatından bahsedeyim sizlere. Kendisi 1895 yılında İstanbul'da doğuyor. Dedesi ve babası Osmanlı Paşa, hatta babası 2. Abdülhamit döneminde Paşa ve işte o zamanın Danıştay diyebileceğimiz yerinde aza kendisi, üye, Danıştay üyesi babası. Bu anlamda bir paşa ailesinden geliyor Nahid Sırrı Örik. 1913'e kadar işte lisede çeşitli farklı İngiliz ve Fransız liselerinde okuyor. Sonra üniversiteye, o zaman üniversitesine girip hukuk eğitimini alıyor ama bütün okullarını aslında yarım bırakıyor. Hiçbirini tam olarak bitiremiyor Nahid Sırrı Örik. Birinci Dünya Savaşı çıkar çıkmaz ikinci yılında İstanbul'u terk ediyor ve Avrupa'nın çeşitli ülkelerinde yaşamaya başlıyor. Ta ki 1928 yılında Cumhuriyet kurulduktan sonra tekrar Türkiye'ye geri dönüyor. Ve 1928 yılından sonra da Milli Eğitim Bakanlığı'nda çevirmen olarak görev alıyor. İlk kitabı 1929 yılında Kırmızı ve Siyah adı altında öykü kitabı olarak çıkıyor. Zaten ilk kitapları, 4 tane kitabı var. 4'ü de öykü. Sonra tiyatro oyunlarını yazıyor ve sonra ilk olarak işte 1937'de gazete tefrika oluyor Kıskanmak romanı. Fakat 1946 yılında ilk Kıskanmak romanı basılıyor. Sonra da 57 yılında Sultan Hamid Düşerken, sonra da Abdülhamid Düşerken diye adı anılıyor. İki farklı ismi var basılmış kitabın. 1957 yılında da o kitabı basılıyor. Ve bu iki kitabı da daha sonra sinemamıza uyarlanıyor. Ondan da bahsedeceğim.
Gerçekten hem Kıskanmak hem de Sultan Hamid Düşerken romanları dediğim gibi farklı bir dile sahip o zamanın edebiyatına göre. Daha bir lirik bir dili var anlatım dili. Hem de karakterlerin psikolojik yapısına çok iyi girmiş ve çok iyi anlatmış bir yazar Nahid Sırrı Örik. Evet, bir anlamda Sultan Hamid Düşerken de onun Abdülhamit'e karşı bir sevgisinin olduğunu anlayabiliyoruz. Fakat romanda bunu ön plana çıkarmamıştır. O romanında gayet objektif bir şekilde o dönemi yansıtmıştır karakterler üzerinden. Birazdan kitaplarını da, yani bu iki kitabına da gireceğim. Fakat Nahid Sırrı Örik dediğim gibi işte ilk kitapları da basıldıktan sonra ötelenmiş bir anlamda. Dediğim gibi hem bu saltanatçı fikirleri hem de cinsel eğilimleri yüzünden biraz ötelenmiş bir yazardır. Ta ki 1995 yılına kadar o ilk kitapları basıldıktan sonra neredeyse hiçbir baskı olmuyor. 1976 yılında yanlış hatırlamıyorsam Abdülhamid Düşerken diye kitabı yeniden basılıyor. Fakat çok sayıda kitabı var bu arada. Yani gezi yazısı yazmış, anı kitabı var, oyun yazmış, öykü yazmış. Birçok noktada da kitapları var Nahid Sırrı Örik'in ama bunlar basılmamış. Ta ki 95 yılına kadar 1995'te Oğlak Yayınları Nahid Sırrı Örik'in eserlerini basma kararı veriyor. Ve ondan beri de Oğlak Yayınları'nda Nahid Sırrı Örik'in kitapları. Hakikaten çok da iyi ediyor. Yani bizi unutulmuş ve Türk Edebiyatı'nın aslında çok da önemli bir ismiyle tanıştırıyor bu yayın evi. 2003 yılında Ziya Öztan TRT'nin de katkılarıyla onun işte Kurtuluş Cumhuriyet ve 3. Filmi Abdülhamid Düşerken. Nahid Sırrı Örik'in Sultan Hamid Düşerken romanından uyarlanma bu film. Bu filmi çeviriyor ve onunla birlikte Nahid Sırrı Örik aslında filmle birlikte biraz daha gün yüzüne çıkıyor kitapları haricinde. Bu filmde işte ana karakter yani Nimet karakteri Meltem Cumbul oynuyor. Başka ünlü oyuncular da var. İşte Fikret Kuşkan gibi başka oyuncular da var filmde. Ve bayağı da bütçeli bir film. Hazır filme geçmişken ben Sultan Hamid Düşerken ya da diğer adıyla Abdülhamid Düşerken'den bahsedeyim. Nimet bir paşa kızıdır. Paşa babası azledilmiştir bakanlıktan, o zaman saraydan azledilmiştir işte rüşvet iddialarıyla. İkinci Meşrutiyet dönemi ve İttihat Terakki'nin çok güçlü olduğu dönem. Bunun işte gazetelerden düzeltilmesini istemek için İttihat Terakki'nin o zaman en güçlülerinden Şefik Bey'e gidiyor. Şefik Bey binbaşı. Ve o arada bir yakınlaşmaları başlıyor. Nimet çok hırslı bir kadın. Gerçekten hani Önce paşa babasından sonra Şefik'le yakınlaşmalarından sonra Şefik'in o zaman işte mebus olmasını istiyor ve paşa babasının da tekrar mecliste yer almasını istiyor o zamanlar. Ve bunu yerine getiriyor. Şefik'i etkileyerek onun mebus olmasını, paşa babasının da tekrar meclise dönmesini sağlıyor. Şefik'le evleniyorlar ama bu evlenme bir anlamda Şefik'in sonu da oluyor. İttihat Terakki'den ayrılıyor. Saraya yakınlaşıyor Şefik. Ve üst üste görevler alıyor. Yani karısının istediği her şeyi yapıyor. Zaten Nahid Sırrı Örik'in romanlarında kadınlar çok güçlü, çok kudretli, erkeklerse çok zayıf karakterler. Ve genelde böyle erkek güzeli tanımlamaları yapılır kitaplarında. Kadınlar hem hırslı, işte Kıskanmak romanında Seniha böyle çirkin bir karakterdir. Nimet ise Abdülhamid Düşerken romanında daha güzel, çekici ve güçlü bir karakterdir. Ama kadınlar güçlü ve o anlamda erkekleri boyunduruk altına alan karakterler olarak yaratmıştır. Nahid Sırrı Örik'in edebiyatı biraz böyle bu anlamda. Ve Şefik'in işte mahvına doğru kitap devam ediyor. Çok daha detaylı anlatmayayım. Sonra 2009 yılında Zeki Demirkubuz Kıskanmak romanını sinemaya uyarlamaya karar veriyor. Zeki Demirkubuz'un belki en iyi filmi değildir Kıskanmak. Ama işte en iyi kadın oyuncu ödülü Altın Portakal'da film alır. Gerçekten hani çok başarılı oyunculukların olduğu bir filmdir bu anlamda. Güzel bir filmdir. Filmini de mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Hem Abdülhamit Düşerken izlemenizi hem de Kıskanmak filmini izlemenizi tavsiye ederim. Kıskanmak daha bir Zeki Demirkubuz'dan kaynaklı daha bir sanat filmi kıvamındadır ve zaten romanda da o psikolojik çözümlemeler çok fazladır ve bunu gerçekten iyi yansıtır. Muhteşem yansıtır diyemeyeceğim ama iyi yansıtır bu anlamda. Kıskanmak romanında ise ana karakterimiz 40 yaşlarında Seniha'dır. Seniha hiç evlenmemiştir. Çirkin olarak kendini adleder ve hani öyledir. Abisi Halit ise ailenin göz bebeğidir. Hani bütün imkanlar onun elindedir bir anlamda. Seniha çocukluktan beri bir abiyi kıskanma hali mevcuttur içinde. Halit işte Zonguldak'ta Mükerrem'den evlenir, Zonguldak'a gelirler.
Ve karısı çok güzeldir. Fakat karısı orada zengin bir beyin işte oğluyla gençte Halit'i aldatır. Seniha en başından beri bunu bilir. Farkındadır ama olaylar hiçbir şekilde engel olmaz. Ve bunu bilinçli yapar. Amacı abisinin bu olayla mahvolmasıdır. Ve gerçekten de kitabın sonlarına doğru zaten bunu görürüz. Halit'in mahvını görürüz. Seniha tam bir kötü karakterdir. Ama ne kadar kötü karakter olsak da tam bir anti kahraman roman kahramandır. Anti kahramandır bu anlamda roman içinde de. Bir içimizden de ona karşı bir sevgi de duyarız. Çünkü Seniha yalnızdır. Kendini dediğim gibi kötü hisseder. Abinin çok ön planda olması ailede de ve toplumda da kendini gerçekten çok kötü hissettirir ve olaylara hiç müdahale etmeyerek, bir anlamda gözlerini yumarak bilinçli bir şekilde abisini sonunu getirir bu anlamda Seniha. Dediğim gibi bu iki roman üzerinden söylüyorum ama Nahid Sırrı Örik'in toplamda 5 romanı var. İlk iki romanı yaşamındayken yayınlanıyor. Sonraki 3 romanı Oğlak Yayınları tarafından bulunup yayınlanıyor. Onun dışında da öyküleri, işte oyunları da Oğlak Yayınları tarafından yayınlandı. Gerçekten edebiyat tarihimiz için çok önemli bir yazar. Çok güzel psikolojik tahliller, iyi bir dil, iyi bir dil kullanımı ve iyi bir anlatım söz konusu. Karakter analizleri harika. Yani o işte güçlü kadın karakterler ve zayıf erkek karakterleri çok çok güzel yansıtmış. Birazcık Oscar Wilde'ın işte erkek karakterlerine benzer Nahid Sırrı Örik'in karakterleri de. Ve hakikaten çok özeldir bu anlamda. O yüzden bu yazarı mutlaka ve mutlaka okumanızı ben sizlere tavsiye ediyorum. Bu iki filmi de ki Türk sinemasının bence iyi filmlerindendir. Zaten birisi Zeki Demirkubuz'un, hani tartışılmaz o anlamda. Hem Abdülhamid Düşerken hem de Kıskanmayı izlemenizi de film olarak tavsiye ediyorum. Hem bir döneme bir objektif sunacaktır size, bir kamera, bir bakış açısı size sunacaktır. Hem de hakikaten iyi bir metinden, iyi bir edebi romandan beslenmiş metinlerdir her iki filmde. O yüzden bu filmleri izlemenizi ve romanları okumanızı, muhtemelen bilmediğiniz Nahid Sırrı Örik'i de okuyup, kitaplarını okuyup bu değerli yazarı gözden kaçmış da olsa en azından sizlerin bilmesi ve okumanızı tavsiye ediyorum. Hepinize bol edebiyat dolu günler diliyorum. Hoşça kalın.